Kan grubunu biliyor muyuz?
Polise sorarız. Çıkmıştır kimliği falan.
Dayan be kardeşim, dayan.
Baba haber ver bize, tamam mı? Mesut dikkat et. Ya.
Hüsnü, ara ne olur, kurban olayım ara.
Tamam ararım, tamam.
Baba.
Tamam hadi ya, girin içeri, bir de aklım sizde kalmasın. Girin, girin tamam. Hadi.
Tamam.
Tamam baba.
Aldım baba. Sordum hesabımızı. Kanımızı aldım.
Hemen ameliyat alıyorsunuz. Hemen ameliyat. Acele edin hadi. Çok acil kana ihtiyacımız var. ABRH pozitif. Çabuk hadi.
Tamam. Hayır ya. Hayır olamaz. Şaka desin biri ne olur ya. Ya Aylin kes sesini ya, kes. Hayır.
Ne oluyor böyle bize baba? Ne oluyor ya?
Bilmiyorum. Bas şu gaza, bas hadi bas.
Elif! Elif nerede?
Yavuz geldi mi Yavuz?
Doktor Yavuz Bey Elif Hanım'ı ameliyata aldılar.
Ne ameliyatı ya? Ha? Ne olmuş? Elif!
Sinan sakin ol. Sinan Sakin ol, sakin ol.
Elif! Abi!
Abi bir dakika sakin ol.
Hocam bu kız evlenecekti bugün.
Ne? Dışarıda beklesen.
Olmaz hocam.
İç kanama çok yoğun. Arterlere başlıyorum. Tansiyon sende.
Kan takviyesi lazım.
Nabız çok düşük. Dayan be kızım.
Dayan Elif. Lütfen dayan.
Elif. Dayan Elif, dayan. Dayan Elif.
Hastane polisi nerede peki?
Olay yerinden gelen ekibi bekliyorlar Rıza Baba.
Ne olduğunu bilen yok mu peki ya?
Yapmayın, yapma, yapma. Şş, geç otur, geç otur. Şş, yapmayın, yapmayın.
Sakin olun çocuklar, sakin olun, sabır. Hep yaptığımız gibi çocuklar, sabır, sabır, sakin olun. Sakin olun.
Hastayı kaybediyoruz.
Hocam, hayır hocam. Devam ediyoruz. Lütfen devam edin.
Yavuz!
Hayır. Elif! Çabuk şoku hazırlayın. Hayır.
Hadi Elif. Hadi Elif.
Anne! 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 Anne!
Rıza. Anne. Hayır. Elif. Elif.
Başımız sağ olsun. Bizler kadere inanan insanlarız. Ama eskiden kader de bize inanırdı. Biz bu mesleğin de, bu hayatın da hakkını verirdik. O da sevdiklerimizi bize bağışlardı. Ama bugün kavlimiz bozuldu. Değil mi ki düğüne giderken Elif'in cenazesinde bulduk kendimizi? Değil mi ki giyemediği gelinliğiyle toprağa vereceğiz onu? O zaman artık büyük sözler yok. Bu ekip için, kocaman bir yürek gibi birlikte çarpan bir avuç insan için artık kader yok. Yaşamak da, ölmek de ekip işiydi madem. Ve madem ki biz buradayız, Elif orada, o zaman alacaklıyız hayattan. Sinan nerede?
Gitti Rıza Baba.
Siren sesleri çıkmaz sokaklar, kadere yenik düşmüş hayatlar, engel değil kör karanlıklar, İçimde bir ses adını sayıklar.